Haftanın özetiyle karşınızdayız. Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümü nedeniyle Bitlis Ahlat'ta düzenlenen anma etkinliklerinde kurduğumuz Düzce Otağı Çadırı katılımcıların ilgi odağı oldu. Şehrimizin folklorik ürün ve materyallerini sergilediğimiz çadırda Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Bitlis Valisi Erol Karaömeroğlu'nun yanı sıra birçok misafir ağırladık. Ulaşım A Ş'de görevli şoför arkadaşımız araçta unutulan ve içerisinde yüz otuz bin Türk lirası bulunan çantayı Emniyet Müdürlüğü aracılığıyla sahibine ulaştırdı. Şehrimize gelen mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarını trafik eğitim parkurunda misafir ettik. Minik misafirlerimiz parkurumuzda trafik kurallarını uygulamalı eğitimle öğrendi. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü organizasyonuyla bir gün boyunca sosyal medya fenomenlerini şehrimizde ağırladık. Şehrimizin güzelliklerini ve kültürel zenginliklerini keşfeden misafirlerimiz Düzce'yi çok beğendiklerini ifade etti. Asar Deresi Rekreasyon Projesi'nin ilk etabı iyiden iyiye ortaya çıktı. Yay şeklinde yapımına başlanan köprüler diğer yakada birleştirilerek projenin en önemli bölümü tamamlanmış oldu. Zabıta ekiplerimiz şehir genelinde fındık alım satım ticareti yapan işletmelere yönelik denetimleri sıklaştırdı. Ekiplerimiz yıl boyunca düzenli olarak gerçekleştirdiği denetimlerde kantar ve ölçü aletlerinin kalibrasyonunun yanı sıra sertifika ve mühürleri de kontrol ediyor. Düzce Bilim Merkezimiz her biri ayrı konsepte hazırlanan altı farklı atölyede çocuk ve gençlerle hem öğretici hem de eğlenceli bir deneyim yaşama imkanı sunuyor. Yaz dönemini etkinliklerle dolu dolu geçiren Bilim Merkezimiz her yaştan bilim meraklılarına hizmet ediyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı ilimizde coşkuyla kutlandı. Gün boyu süren kutlamalar büyük ilgi gördü.